28 Şubat bir bakış açısıyla Türkiye'de elitlerin halkın iradesine müdahale etme geleneğinin bir halkası. 96 yılındaki bir halkası. Bu böyle 10 yılda bir falan oluyor deriz ama aslında günübirlik olan şeylerdi uzun süre. Yani ben 1989'da Özal zamanında devlete girdim. O günden itibaren ve tarihte bildiğim için geriye doğru gittiğinizde Menderes'in iş başına gelmesinden sonra sürekli bir emanetçiler var. Önde olan halkın seçtikleri var. Bir de evin sahipleri var. Kendilerini öyle algılayanlar. Babacığım sen kiracısın, oğlum Almanya'dan gelecek, çık. Bu yapı yalnız sadece Cumhuriyet'e mahsus bir yapı değil. Yani Osmanlı'nın son 50 senesinden itibaren yavaş yavaş devletin içinde, toplumun içinde muhtelif aktörlerin, özellikle İngiltere, Fransa, daha sonra Almanya irtibatlı odakların kurduğu bir koalisyondan bahsediyoruz. Onlar aslında bu işleri daha çok yapıyorlar. Ve darbe dediğinde de aynı grupların değişen üyeleri var. İşte 50 sene sonra tabii ki o insanlar yaşamıyor ama aktörler değişmiyor. Kurumsal aktörler aynı. Kimdir o aktörler? Bir üçgendir aslında. Yani bir tarafta asker vardır. Rejimin muhafızıdır. Aslında rejimin muhafızlığından ziyade o dönemdeki asker tarifinden bahsediyorum. Ordu tarifinden. Bizim kabul etmediğimiz tarif. Bizim ordumuz öyle bir ordu değil. Olmaması gereken halinden bahsediyorum. O ordu maalesef en üst kademesine kadar atama listelerinin Amerikan Büyükelçiliğinde hazırlandığı bir ordu. Aslında bizim bu memleketi çok uzun süre kendi irademizle yönetmediğimiz gerçeği. Birileri evet, halk sürekli oy veriyor, halk sürekli başka bir tipte insan getiriyor başa. Onlar da aynı mekanizmayla o adamı işte 1 yıl, 2 yıl, 5 yıl, 10 yıl sonra kulağından tutup atıyorlar. Diyorlar ki halka yani sen ne yaparsan yap benim istediğim işler yapılacak. Bu gemi benim istediğim rotada gidecek. O rota kendilerinin belirlediği bir rota değil. Kimi zaman milliyetçi söylemler takınıyor o ittifak. Bir tarafı ordu, bir tarafı hani entelijensiya derler, aydın sınıfı ve bir tarafı da sermaye. Dolayısıyla ordunun müttefiki olan aydınlar ki onlar medyada, üniversitede fikir önderleri olarak iş yapıyorlar. Aydın dediğimiz bunları kapsıyor. Bir de sermaye. O sermayenin de önemli kısmı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika ve İngiltere, daha sonra Almanya firmalarının Türkiye'deki temsilcilikleri üzerinden başlamış. Onların önce mallarını ithal ederek Türkiye'de satmış. Bu konuda devletin müthiş arka çıktığı, açıkçası büyüdüğü büyük holdingler. Yani bugün hala onları anlayabiliriz. Yani tabii Türkiye'de gündem kaynıyor. Muhtıra verildi, şöyle oldu, böyle oldu, gidecek mi, gelecek mi? İşte Kur'an kursları kapatılıyor efendim, çocukların Kur'an kursuna gitmesi yasaklanıyor, şudur budur. Dini grupların efendim vakıfları, dernekleri kapatılıyor. O muhtıranın içeriğinde bir sürü şeyler var. Fakat ilginç olanı o Ocak'ta Türkiye'nin İsrail'le ortak bir anlaşma imzalamış olması. <laughs> Bakın bunların hepsi çok ilginç. Öyle ki İsrail uçakları Konya Ovası'nda uçuyorlar. Eğitim uçuşlarını burada yapıyorlar. Daha bir sürü şey var o anlaşmanın altında. Onu da yapan bu hükümet. Yani darbeye maruz kalan hükümet. Neyse ben oraya geldim. VIP salonda büyük bir kalabalık var. Tahmin ediyorum ya o dönemin başbakan yardımcısı ya başbakanı ya geliyordu ya gidiyordu Ankara'ya, öyle bir şeydi. Bakanlar var, şunlar var, bunlar var. O arada bugün de çok önemli bir siyasi şahsiyet beni kenara çekti. Dedi ki bu dedi Darbeciler dedi İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarını dedi görevden alacak. Yani gidişat kötü dedi. Ben de dedim ki vallahi işte buna karşı bir tepki koymak lazım. Yani Türkiye'de eğer bir misyonumuz varsa dedim bence demokratik misyon tam da şimdi olmalı. Yani birileri dur demeli. Hep aynı hikaye. Oğlum Almanya'dan gelecek, çık. Efendim duvarlara işte çok ses yapıyormuşsun, sus. Bu dedim olmaz, yürümez. Nitekim Ankara'ya geldim. Sayın Bakan ve bütün danışmanları ki daha sonra o danışmanların birçoğu önemli siyasi, efendim bürokratik yerlerde oldular. Bu hükümet zamanında da. Bakan Bey'le toplantı yaptık. Biz toplantıya gitmeden önce danışmanlar dedik ki bu 28 Şubat hem milli iradeye bir darbe hem bu ülkedeki insanların hak ettiklerine kavuşmasının önünde çok büyük bir engel hem de açıkçası Amerika ve İsrail'in Türkiye'de siyaseti belirleme çabası. Buna dedim bir dur demek lazım dedik. Önce kendi aramızda konuştuk. Ne yapalım? Dedik ki biz gidelim Sayın Bakan'a diyelim ki etkili bir bakan, sembolik bir bakan. Diyelim ki biz istifa ediyoruz darbeyi protesto için. Sizin de istifa etmenizi tavsiye ediyoruz. Yani birileri bir şey göstersinler. Dolayısıyla su geldi. Allah razı olsun. Şunu içeyim. Abi toplandık gittik, bu kararı aldık. Tamam. Bakan Bey'in yanına. Nasrettin Hoca'nın aynen fil hikayesi gibi oldu. Bakan Bey arkadaşlara niye acele davranmamaları gerektiğini, sabır gerektiğini, bu işin aslında bizim algıladığımız gibi ciddi olmadığını vallahi bir 40 dakikada falan ikna etti. Bir tek ben kaldım. Hani Nasrettin Hoca da bakmış ya, tüm köylüler kaçmış. Fil hikayesinde olduğu gibi. Bir tek ben istifa ettim. İstifa ettim ve kendi kurumuma geri döndüm, çalışmakta olduğum kuruma. Şimdi o olaydan evvel ben o etkili olan bakana dedim ki bu darbeye karşı yapılacak en etkili şey bu darbeye cevabın halk tarafından verilmesi. Siz dedim bence erken seçime gidin. Erken seçime gittiğinizde ben size garanti veriyorum. Halk askerlerin bu dayatmasını kesinlikle karşı çıkar. Siz de dedim şu andaki oyunuzdan çok daha fazla oy alırsınız. Hatta belki tek başınıza iktidara gelirsiniz. Ben dedim siyaset bilimci olarak bunu görüyorum. Hemen dedim bir erken seçime gidin. Bu şekilde bizim tarihimizde ilk defa dedim askerleri iktidarla oynamak değil de aracıyı aradan çıkarın, direkt halkla muhatap olsunlar. Halk onlara söyleyeceğini söylesin, sandıkta söylesin. Hatta onun da aklına yatmıştı. Bunu da hatta beyanat olarak verdi, sürmanşet oldu. Fakat daha sonra duyduğum kadarıyla, kendisinden öğrendiğim kadarıyla kendi parti lideri bunu uygun görmemiş. Hatta biraz kızmış. Ne seçimi falan, biz iktidardayız, bırakıp gider miyiz? Niye seçime gideyim gibi. Tabii ondan sonra parti bir sene sonra iktidardan gittiği gibi kapatıldı. Şimdi bu 2008'deki muhtırayı hatırla, e-muhtıra denilen olayı. Orada benim dediğim yaklaşık 10 sene sonra, 98 yılın diyelim, hani 97 dedim ben bunu. Yaklaşık 10 sene, 11 sene sonra yapıldı. Yapılınca ne oldu? Halk cevabını verdi. Yani biraz da halka itimat etmek lazım idi. Hala öyle. Halka itimat etmek gerekir. Aklı selim genelde gerçekten tahakkuk ediyor. Yani genelde. Dolayısıyla 28 Şubat'ın da çaresi aslında buydu. Hadi siz halkın iradesine darbe yapıyorsanız halkla gidin. Halk size bakalım ne diyecek. Halka gidin. Dolayısıyla o yapılmadı. Ondan sonra zaten sürekli işler koptu. Ben ayrıldım.
Ve ayrılırken şunu da söyledim. Dedim ki benim asıl ayrılma sebebim şu. Bundan sonra birçok masum insana, birçok dindar insana çok zulümler yapılacak. Eğer siz buna demokratik bir cevap veremiyorsanız bütün o vebalin içinde olacak. Ben dedim o vebalin parçası olmak istemiyorum. Yani ya buna karşı bir kendini ortaya koyarsın, tepki koyarsın ya da o orada durmaz. 28 Şubat'ta böyle bir olay oldu. Daha sonra biliyorsun işte 1000 yıl sürecek bir darbe olarak söylenen iş 5 senede çök onlar açısından. Ama bu arada çok insan zulüm gördü. Bakın çok insan zulüm gördü. Birçok memur işten atıldı. Çok zulmedilenler oldu.